Merhaba gençler, Net Eğitim Kurumları YouTube kanalına hoş geldiniz. Newton Yayınları'nın matematik sorularından devam ediyoruz. Bugün birinci sorudan başlıyorum. Birinci soruda Anka Turizm ve Beta Turizm olarak iki tane farklı firma verilmiş. Ve Anka Turizm'in saatte seksen kilometre gittiğini, Beta Turizm'in saatte altmış kilometre gittiğini vurgulamış. Ve K ve B noktası arasındaki toplam uzaklığın ben yüz seksen artı altmıştan iki yüz kırk kilometre olduğunu biliyorum. Anka Turizm ve Beta Turizm A'dan B'ye ve B'den A'ya gelecek şekilde bu iki otobüs en az kaç saat sonra tekrar K şehrinde karşılaşırlar? En az kaç saat sonra bir yerde karşılaşıyorlarsa eğer bunların bize neyi lazım? En küçük ortak katı lazım. Yani eko lazım. Şimdi şuna bir bakalım. Anka A'dan B'ye, daha sonra B'den A'ya kaç saatte gidiyor? Hemen bakıyorum. Saatte seksen kilometre gittiği için yüz seksen artı altmış, iki yüz kırk kilometreyi üç saatte gider. Bir de bunun dönüşü var. Toplam altı saatte yolun gidiş ve dönüşü var. A şehrine otuz beş dakika mola ve B şehrinde yirmi dakika mola verdiğine göre. Şimdi gidişte otuz beş dakika mola verdim. Daha sonra yirmi dakika burada mola verdim. Gelişte tekrar bu otuz beş dakikada yani A şehrinde tekrar mola veriyorum. O zaman bunun toplamı gidiş geliş olduğu için yetmiş dakika mola A şehrinde zaman kaybı olmuş. Ve B şehrinde sadece bir kere yirmi dakika mola. Bunların toplamı bize yedi buçuk saati vermekte. Aynı işlemleri Beta Turizm'de de uyguluyoruz. Beta Turizm saatte altmış kilometre gittiğine göre iki yüz kırk kilometreyi dört saatte gider. Bir de bunun dönüşü var. Toplam sekiz saati bulmuş oluruz. Beta Turizm'de A'da yirmi dakika mola ve B'de yirmi dakika mola veriyormuş. A'da giderken yirmi dakika mola verdi. Daha sonra B'de yirmi dakika mola verdi. Gelirken A'da tekrar yirmi dakika mola verdiği için burayı kırk dakika olarak aldık ve artı B'de dinlendiği dakika yirmi dakika olarak bulduk. Bunun toplamı da dokuz saat olarak bize vermekte. Demek ki bu iki firma K'dan B'ye, daha sonra B'den K'ya geçtiği zaman biri yedi buçuk saatte, biri dokuz saatte. Bunların en az kaç saat sonra tekrar K şehrinde durduğunu ekok ile bulacağız. Ben yedi buçuk ve dokuzun değil de bunun ikisini genişletiyorum. yetmiş beş ve doksanın ekokunu alıyorum. Benim için daha kolay olacak çünkü. yetmiş beş ve doksanın ekokunu aldığım zaman dört yüz elli buldum. Ben bunları onla genişletmiştim. Tekrar onla daraltma işlemi yapıyorum. dört yüz elliden dört yüz elliyi ona böldüğüm zaman kırk beşi bulmuş oldum.
Soru iki. Soru ikide devirme işlemleri var. A B arasındaki uzaklığın bize kök dört yüz elli artı on iki santim olduğunu söylemekte. <clears throat> Dikdörtgenin uzun kenarı beş kök iki, kısa kenarı dört santim. Güzel. Kaç tane devir işlemi yaptığını bulacağız. Buradan devir yaptığında şimdi kısa kenar üzerine dört santim. Daha sonra uzun kenar üzerine beş kök iki. Daha sonra dört santim. Daha sonra beş kök iki diye gitmekte. Şimdi diyoruz ki bu kök dört yüz elli artı on ikinin içine kaç tane beş kök iki ve dört sığıyor? Kaç tane sığar dediğimde bölüm işlemi yapacağız. Kök dört yüz elliyi ben on beş kök iki şeklinde yazdım. on beş kök iki artı on iki bölü beş kök iki artı dörtten bu eşittir üç tur çıktı. Burası bunun üç katı. Burası da bunun üç katı olduğu için cevap üç. Toplam üç tane tur. Fakat bir kısa kenar bir de uzun kenar üstüne yattığı için toplam altı tane devir olmuş olur. altı tane devir fakat şimdi A B arasında zaten A'dan şurasını C noktası seçersem C noktasına yatmış bir düzlem var. Yani ben beş kök ikinin bir tanesini almadığım zaman beş tane devir yapmış olur. Ha, bize A'dan itibaren sorsaydı cevabımız altı idi. Ama şu C noktasına itibaren bizim devir işlemlerimiz varsa cevabımız beş olarak bulunmuş olur. Soru üç. Soru üçte <clears throat> mavi altıgenler ve beyaz altıgenler var. Aralarından birisinin defolu olması seçiliyor. yirmi adet mavinin olduğu verilmiş. yirmi tane. O zaman ben beyazı bulurum rahatlıkla, değil mi? yirmi tane mavi varsa bakın şimdi. Maviden önce iki tane, maviden önce iki tane, maviden önce iki tane, iki tane, maviden önce iki tane gitmiş. Demek ki maviyle aynı sayıda. Mavide iki tane olduğu için bunlar da iki tane, iki tane, iki tane gitmiş. Demek ki yirmi tane artı iki tane sağında olduğu için yirmi iki tane beyaz var. yirmi iki tane artı bir de bu mavilerin alt kısmında beyazları var. Mavilerin yarısı kadar iki maviye bir beyaz, iki maviye bir beyaz olduğu için demek ki yirmi tane mavi varsa on tane daha beyaz var. Toplam otuz iki beyazımız var bizim. Bize defolu fayansın beyaz renkli olma olasılığını soruyor. Demek ki istenilen durum otuz iki. Tüm durumumuz bütün altıgenlerin sayısı otuz iki beyazı, yirmi tane mavi, toplam elli iki olarak bulunmuş olur. Bunları sadeleştirme işlemi yaptığım zaman <clears throat> ikisi de dörde bölünen sayılardır. dörde böldüğüm zaman sekiz bölü on üç olarak bulmuş olurum.
Soru dört. Soru dörtte farklı desenler verilmiş. dört çarpı dörtlük ve beş çarpı beşlik kağıtlar kullanarak. Örneğin yandaki desen dört tane daire kullanılarak oluşturulmuştur. İki ayrık bölge vardır. İki tane ayrık bölgemiz var. Şu bölgeyle şu bölge. Soldaki bölgede beş tane karemiz var. Sağdaki bölgede yedi tane karemiz var. Bu ayrık bölge sayısı taban, boş kare sayısı üs olmak üzere. Demek ki iki tane bölgemiz olduğu için tabanı iki alıyorum. <clears throat> Bunların toplamını kaç tane boş kare varsa bunların toplamını da on iki olarak aldım. Güzel. Buna göre yukarıda verilen desenin kodunun değerinin iki üzeri otuz dörde eşit olması için hangi karedeki <clears throat> hangi karedeki daire deseni silinmelidir demiş. Şimdi iki üzeri otuz dört dediğine göre demek ki iki bölgeye ihtiyacım var. Hangisini silersem iki bölge etmiş olurum. Burada kaç tane bölge vardır? Şurası bir, iki, üç, dört, şurası beş ve şurası altı. Toplam altı tane birim var. Benim buradan iki bölge bir tane daire silmemle iki bölge, etme, bölge elde etmem imkansıza yakındır. Ben iki üzeri otuz dördü bakın şöyle yazabilirim. dört üzeri on yedi olarak yazabilirim. Yani işim daha kolay olacak. dört tane bölgeye ayırabilirim. Toplam altı tane bölgem vardı. Şimdi sadece bir daireyi silerek iki daireye <clears throat> dört daireyi elde etmiş olabilirim. Hangi daireyi silersem dört tane bölge oluşmuş olur diye bakıyorum. K dairesini sildiğim zaman şurası birinci bölge. Şurası ikinci, şurası üçüncü, şurası dördüncü ve şurası beşinci oldu. Demek ki K değil. Toplam dört tane bölge lazım bana. Toplam dört. K olmuyor. L'yi sildiğim zaman, L'yi sildim. Bölgem neresi oldu? Bölgem şurası bir, benim birinci bölgem oldu. Şurası ikinci bölgem, üçüncü ve dördüncü bölgem. Çok güzel. Dört tane bölgeyi elde ettim mi? Evet. Daha sonra sayılarına bakalım. on yediyi tutturabiliyor muyuz? iki burada var. üç burada var. beş. bir burada var. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Evet. Tuttuğuna göre cevabımız L olarak bulunmuş olur. Soru beş. <clears throat> Dikdörtgen bir pano var. Dikdörtgen, dikdörtgen panoda e, içinde küçük küçük daire dilimleri var. Bu daire diliminin çapı bir santimetre ve toplam kırk tane daire dilimi olduğuna göre <clears throat> Yüzeyin kalan kısmının alanını santimetre kare cinsinden, yani beyaz bölgeyi istiyor. Bizden daire dilimlerine tüm bölgeden çıkarırsak beyaz bölgeyi bulmuş oluruz. Şimdi bizim tüm alanımız nedir? yedi x artı iki çarpı dört x artı beş. Bunları tek tek çarparız. dört x çarpı yedi x bize yirmi sekiz x kareyi verir. dört x çarpı iki sekiz x, beş çarpı yedi x otuz beş x, beş çarpı iki on. Yani bunları topladığımız zaman yirmi sekiz x kare artı kırk üç x artı onu bulmuş olurum. Bunlardan neler çıkaracağım? kırk tane daire dilimi çıkaracağım. kırk çarpı daire dilimi alan neydi? Pi r kare. kırk çarpı pi r kare. Pi üç aldık. kırk çarpı üç çarpı. Şimdi çapım benim bir santim ise yarı çapım nedir? bir bölü ikidir. R'nin yerine hemen bir bölü iki mi yazdım? kırk çarpı üç çarpı bir bölü ikinin karesi. bir bölü ikinin karesi ne eşittir gençler? bir bölü dört eşittir. Demek ki kırk çarpı üç çarpı bir bölü dört. dört ile kırk sadeleştiği zaman on kalır. on çarpı üçten otuz. Daire dilimlerin toplam alanı. Tüm alandan daire dilimlerin toplam alanını çıkardığım zaman yirmi sekiz x kare artı kırk üç x, ondan otuzu çıkardığın zaman eksi yirmiyi bulmuş olursun. Soru altı. <clears throat> Soru altıda çevirme kolu var ve bu çevirme kolu bir küpü sıkıştıracak. Ortada bizim bir küpümüz var. Küpümüzü sıkıştıracak. Bu küpü sıkıştırmak için <clears throat> ne kadar çevirmeye ihtiyacımız var diyoruz. Şimdi mengene her tur döndüğün, döndüğünde iki kök iki santim kapanıyor. Güzel. Bunu bir tur döndürdüğümde burası iki kök iki olarak yaklaşıyor. Ve buradaki verilen küpün bir ayrıtın uzunluğu dört kök ikiymiş. Bunun sıkışması için şu boşlukların dolması lazım. Nasıl doldururuz? dokuz kök ikiden dört kök ikiyi bir çıkarayım ben. dokuz kök iki eksi dört kök iki. Bu da eşittir bize beş kök ikiyi verir. Demek ki bu boşluklu alanın uzunluğu beş kök iki olarak verilmiştir. Bu beş kök ikinin içine kaç tane iki kök iki sığar diyoruz. Çünkü her tam turda iki kök iki e, ilerliyordu. Demek ki beş kök iki bölü iki kök iki yaparsam kök ikiler gitti. beş bölü iki, bu da bize iki buçuğu vermiş oldu. <clears throat> Yedinci soru. üç farklı kalitede elde edilen buğday elli kilogramlık çuvallara elli kilogramdan belirli bir miktar eksik veya fazla gelecek şekilde belirli yüzdede tolerans ile doldurulmuştur.
Güzel. Şimdi yüzde iki tolerans varsa ellide birdir. Doğru mu? Yani eksikse kırk dokuz kilogram olarak, fazlaysa elli bir kilogram olarak. yüzde dört tolerans elli kilogramda ikidir. Yani kırk sekiz kilograma elli iki kilogram. Fazlaysa elli iki, eksikse kırk sekiz olarak tartar. C kalitede elli, yüzde bir tolerans varsa ellide bir bölü ikidir. Yani eksikse kırk dokuz buçuk, fazlaysa elli buçuk şeklinde bulmuş oluruz. beş ton taşıma kapasiteli kamyona kapasiteyi kesinlikle aşmadan, kesinlikle aşmadan diyor. Güzel. Kesinlikle aşmadan en fazla sayıda çuval koymak isteyen bir kişi kalite fark etmeksizin hangi kalite buğdaydan en fazla kaç çuval koymuş olabilir? Şimdi en fazla istiyorum ama ben burada bir de kesinlik istiyorum. Doğru mu? beş bin tonun içine kaç tane sığar? Ben şimdi en azı seçeceğim. Bakın, kesinlik istediğim için eksik tartanları almıyorum. Çünkü fazla tartma olasılığı var. Fazla tartma olasılığında da en fazlayı seçemem. Ee, <clears throat> şimdi elli bir kilogram, elli iki kilogram ve elli nokta beş. En az budur. Demek ki beş tonun içine en fazla bundan sığabilir diyorum. beş ton bize beş bin kilogramı vermekte. beş bin kilogram bölü elli buçuk dersem biz doksan dokuz virgüllü bir şeyler bulmuş oluruz. Demek ki diyorum ki benim en fazla C kalitede C kalitede doksan dokuz çuval doldurma ihtimalim vardır. Cevaplarda böyle bir şık yok gençler. Ee, cevaplar yanlış verildiğini düşünüyoruz. Ee, cevabımız C kalitede doksan dokuz çuval doldurmadır. Soru sekiz. Barış Manço Kültür Merkezi'nde Eylül ve Ekim aylarında tiyatro izlemeye gelen kişilerin izledikleri oyunlara göre dağılımları aşağıdaki dairesel grafiklerde vermiş. Bu merkeze Eylül ayında gelen izleyici sayısı Ekim ayında gelen izleyici sayısının üç katıdır. Ben Ekim'e üç yüz altmış K dersem bunun üç katı bin seksen K olur. Eylül'e bin seksen K dedim. Ekim ayında dört yüz seksen kişi yaban. Yabanın rengi nedir? Koyu mavi. Yani altmış derece. altmış dereceye dört yüz seksen kişi gelmiş. Güzel. Buna göre Eylül ayında Cimri oyununu kaç kişi izlemiştir? Şimdi Cimri oyunun K cinsinden değerini bulalım. <clears throat> Öncelikle ben buranın yüz elli derece olduğunu görüyorum. doksan, yüz, yüz yirmi, üç yüz altmıştan bunları çıkardığımız zaman yüz elli derece olarak bulduk. Fakat bin seksen K üç yüz altmış K'nın üç katı olduğu için ben buraya yüz elli derecede dört yüz elli K, yüz ellinin üç katını yazıyorum. dört yüz elli K. Çok güzel. Şimdi altmış dört yüz elliye bölünmeyeceği için buradan oranlamayacağım. otuz dereceden oranlayacağım. altmış derece dört yüz seksen ise otuz derecede iki yüz kırktır. Güzel. Şimdi diyorum ki bu otuz, <clears throat> otuz K'lık otuz K'lıkta iki yüz kırk kişi varsa dört yüz elli K'lıkta kaç kişi var diyorum. otuz K'lıkta iki yüz kırk kişi varsa dört yüz elli K'lıkta kaç kişi vardır diyorum. dört yüz elli otuzun on beş katı olduğuna göre buradaki X de iki yüz kırkın on beş katı olmalı. iki yüz kırk çarpı on beşten üç bin altı yüz olarak bulunur. Ee, gençler bu yedinci soruyu eğer sorun yaşarsanız bana WhatsApp'tan dönün. Detaylıca inceleyebiliriz. yedinci soru için. Soru dokuz. Soru dokuzda bir kurulda sınıf mevcudu en fazla olan sınıf ilk olarak konuşmaya başlıyor. Buna göre bu sınıfın danışmanlığını yapan öğretmenin branşının aşağıdakilerin hangisinin olma olasılığı en azdır? En az olması için kişi sayısı en düşük olanı seçerim. Yani İngilizce olarak cevabımı bulmuş olurum. Soru on. <clears throat> Soru onda sırasıyla her bir kolinin bir ayrıt uzunluğu kendinden küçük olan en büyük kolinin bir ayrıt uzunluğunun üç katı olduğuna göre bağlanan ipin A ve B nokta arasındaki eğimi kaçtır? Şimdi burası x ise burası üç x diyor. Burası üç x ise burası dokuz x. Burası dokuz x ise burası on iki x demek de bize. Güzel. Şimdi <clears throat> ben buranın x olduğunu biliyorum. Buraya kaç kaldı? iki x. Buranın üç x olduğunu biliyorum. dokuz x'ten üç x çıkarırsam buraya kaç kaldı? altı x. Buranın on iki x olduğunu biliyorum. Buranın da dokuz x. on iki x'ten dokuz x'i çıkardığım zaman <clears throat> burası on iki x değil gençler. yirmi yedi x. dokuz x'in üç katı. yirmi yedi x'ten dokuz x'i çıkardığım zaman on sekiz x olarak bulmuş olurum. Demek ki eğimi bulmak için neye ihtiyacım var? Dikeyliğe ve yataylığa ihtiyacım vardır. Benim dikey uzunluğum kaç? iki x burada. altı x <clears throat> altı x burada. on sekiz x burada. Şimdi toplamına baktığım zaman iki x artı altı x sekiz x. sekiz x on sekiz x daha yirmi altı x benim dikey uzunluğum. Eğim neydi? Dikey bölü yataydı. Şimdi yataya ihtiyacım var. Yatay A'dan B'ye kadar x, üç x ve dokuz x toplam on üç x olarak verilmekte. yirmi altı x bölü on üç x de bize iki cevabını Vermektedir. Soru on bir. Soru on birde yukarıdaki görselde uzatılabilen bir merdivenin iki farklı şekilde durumu verilmiş. Biri açıldıktan sonraki durumu, biri açılmadan önceki durumu. Ve <clears throat> birinci durumda dört x eksi y, ikinci durumda altı x artı y olarak verilmiş. <clears throat> Ardışık iki basamak arası mesafenin santimetre cinsinden cebirsel ifadesi hangisidir? Şurayı soruyor, yani ardışık ikisinin mesafesini soruyor. Bir tanesini bulmamız yeterli bizim için. Ve bu aralıkların birbirine eşit olduğunu söylemekte. Güzel. <clears throat> Şimdi ben altı x artı y'den dört x eksi y'yi çıkarırsam şu uzunluğu bulmuş olmaz mıyım? Şu uzunluk şu uzunluğa eşittir çünkü. altı x artı y eksi dört x eksi y'dir. Bu da bize iki x artı iki y'yi vermekte. Buranın tamamı iki x artı iki y olduğu için bana ne lazım? Sadece şu iki demir arasındaki boşluğu sormuş. O zaman tamamı iki tanesi iki x artı y ise bir tanesi x artı y olarak bulunmuş olur.